Hepinize merhaba. Beni ilk kez izleyenler için ben Serkan Beyde YouTube kanalında sizlerle Almanya hakkındaki deneyim ve gözlemlerimi uzun bir zamandır paylaşıyorum. Eğer ilk kez bu videoyu ile keşfettiyseniz abone ol butonuna basarak bu tür videoları düzenli şekilde takip edebilirsiniz. Almanya hakkındaki güncellemeleri de yine sizlerle bu kanalda paylaşıyorum. Ve bir yandan da aslında böyle bazı öne çıkan önemli gelişmeleri de hızlı bir şekilde kolayca Instagram'dan da paylaşıyorum. Geçtiğimiz günlerde bir reel videosuyla da duyurdum aslında. Almanya'daki vatandaşlık süreci artık daha da kolay hale gelecek. Bununla alakalı aslında konuşulması gereken uzun şeyler, çok detay barındıran bir konu olduğu için bunu da böyle uzun video formatıyla sizlerle paylaşayım isterim. Şimdi şunu bir kere altını çizelim. Ee, Alman vatandaşı olmak isterseniz, yani Almanya'da yaşayan biriyseniz ya da yakın zamanda Almanya'ya göç etmeyi düşünüyorsanız normalde vatandaşlık süresi sekiz yıl. Ama bu sekiz yılın esneme durumları da var. Yani mesela şöyle düşünelim. Diyelim ki bir Alman vatandaşı biriyle evlisiniz. Bu duruma göre sizin vatandaşlık süreniz üç yıl aslında. üç yıl sonra vatandaş olabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki Almanya'da bir üniversite bitirdiniz, yüksek lisans yaptınız veya integrasyon kursuna gidip integrasyon kursunu B bir ile birlikte tamamladınız. Bu gibi durumlarda da vatandaşlık süresi bir yıl kısalıyor genel olarak. Yani sekiz yıl aslında farklı situasyonlara göre yedi yılda olabiliyor, üç yılda olabiliyor, farklı durumlarda mevcut. Ama bütün bu bildiğimiz alışılagelmiş kuralların dışında vatandaşlık süresi artık beş yıla indirilmiş olacak. Yani eğer ki bu saatten sonra Almanya'ya taşınacaksanız ya da halihazırda birkaç yıldır Almanya'da yaşayan biriyseniz muhtemelen vatandaşlık için beş yılı tamamlamanız gerekecek. Nasıl tamamlamanız gerekecek? Yani beş yıl Almanya'da yaşamanız gerekiyor. beş yıl Almanya'da yaşayıp burada çalışarak, yani verginizi ödeyerek, emekliliğinizi ödeyerek vatandaşlığa başvurabileceksiniz. Elbette başka şartlar da var, başka istenen belgeler de var. Belge konusunda da videoda değineceğiz. İstenilen şartlara da değineceğiz. Genel olarak vatandaşlık prosesini başlatmak isteyen herkesi ilgilendiren kapsamlı bir video oldu. Tabii bunun dışında çifte vatandaşlık konusunda konuşmasak olmaz. Çünkü aslında en önemli yeniliklerden biri de bu. Eğer ki siz bugüne kadar, yani iki bin yirmi dörde kadar olan süreçte Alman vatandaşlığına başvurmak isteseniz sizden Türk vatandaşlığını bırakmanız isteniyor. Doğrudan Alman vatandaşı olmak için ya Türk vatandaşlığından vazgeçmeniz gerekiyor ya da Alman vatandaşlığını bırakıp Türk vatandaşlığıyla hayatınızı sürdürmeniz gerekiyor. Bunu süresiz oturumla sürdürmek mümkün. Bugüne kadar bu şekilde yapan çok fazla kişi oldu. Ama ikisini aynı anda barındırmak, aynı anda elinde tutmak maalesef mümkün değildi. Aslında bu Almanya'nın Türkiye'ye yönelik politikasıydı. Genel olarak dünyada uygulanan bir şey olduğunu söyleyemem. Çünkü farklı ülkeler Türkiye için çifte vatandaşlığı mümkün kılabiliyor. Almanlar da yine örnek veriyorum Meksika için, Arjantin için ya da adını şu an hatırlamayacağım birçok ülke için çifte vatandaşlığı aslında geçerli kılıyor. Bunun için kendi ülke aidiyetlerinden vazgeçmeleri istenmiyor bu gibi ülkelerden gelenlerin. Ama Türkiye için böyle bir istisna yapmışlar. Bunun elbette farklı politik sebepleri olabilir, Belki nüfusla alakalı Almanya'daki en büyük göçmen grubunun Türkler olması bir sebep olabilir. Yani bunun çok detayları önemli değil. Önemli olan şey sonuç konusu. Bu sonuç da bize Türkiye'den gelenlerin Türk vatandaşlığını bırakmadan Alman vatandaşlığına geçmelerini mümkün kılmıyordu. Ama artık yeni vatandaşlık yasasıyla birlikte çifte vatandaşlık da önümüzdeki zaman diliminde artık mümkün olabilecek. Bu bence bizim gibi sonradan yaşayanların ya da sonradan göç etmek isteyenlerin kazanabileceği en önemli haklardan biri aslında. Bence geç bile kalınmıştı. Çünkü ben mesela şöyle düşünüyorum. Alman vatandaşı olmak bence önemli. Sonuçta bu ülkede yaşıyorum. Fakat öte yandan da Türk vatandaşlığını bırakmaya da açıkçası gönlüm razı gelmiyordu. Dolayısıyla bu konuda bir ikilemdeydim. Ama günün sonunda seçim hakkı olsaydı yine de açık söylemek gerekirse Alman vatandaşlığını seçecektim. Bunun birçok sebebi de var. Ee, ama en önemli sebeplerden biri benim sürekli yurt dışında farklı ülkelere seyahat etmem ve Alman pasaportunun da size böyle sınırsız özgürlük tanıması, dünyada en çok geçerli olan en güçlü üçüncü pasaport olması bu konuda bence çok çok önemli. Ama tabii ki de dediğim gibi çifte vatandaşlık, madem ki önümüzde artık bunu konuşacaksak bu gibi dertlerimiz olmayacak. Bundan da bahsedeyim. Normalde mecliste bu geçti. Sürekli zaten konuşulan, tartışılan bir şeydi. Tasarı en son meclisten geçti ve bundan sonra da Bundesrat'a gidecek. Bundesrat'ta da federalde yani onaylandıktan sonra da en son Cumhurbaşkanı Steinmeier bunu imzalayacak ve resmi olarak yürürlüğe girmiş olacak. Bu da takriben Nisan-Mayıs'ı görür gibi duruyor şu anki konjonktüre göre. Muhtemelen Nisan'dan Mayıs'tan sonra artık çifte vatandaşlık ve vatandaşlık süresinde beş yıla indirilmesi gibi konular aktif bir şekilde kurumlarda işlenmeye başlayacak. Yani günün sonunda Almanya'da yaşayan birey için bunlar çok çok önemli konular. Hatta belki de en önemli konu diyebiliriz. Çünkü aslında bizim gibi burada yaşayan ya da çok uzun zamandır burada daha öncelerden gelmiş olan ya da burada doğmuş olan birçok Türkiye kökenli insan var. Dolayısıyla onlar da bunu bekliyordu. Bizim gibi sonradan gelenler de tabii bunu bekliyordu. Ben şahsen yedi yılını burada doldurmuş, daha doğrusu yedinci yılına girmiş biri olarak da aslında e, uzun zamandır bu anı bekliyordum. Benim gibi sonradan gelenler için de çok önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Tabii şuna da değinmek gerekiyor. Şimdi beş yıldan bahsettim ama üç yılda vatandaş olmak da mümkün. üç yıl Almanya'da yaşayıp iyi şekilde ama yani C bir seviyesinde bir Almanca'ya sahip olursanız ya da gönüllü iş yerinde çalışırsanız bu gibi durumlarda da hızlı vatandaşlık sürecine girebileceksiniz üç yılda. Böyle de ekstra bir istisna söz konusu. Dolayısıyla Almanya aslında burada yeni göç edenleri ya da göç edecekleri birazcık dille alakalı ya da full entegrasyonla alakalı daha fazla donatmak istiyor. Bu konuda da bence haklılar. Çünkü bu ülkeye gelip buraya entegre olduğunu göstermek, daha doğrusu full entegre olduğunu göstermek kısa süre diliminde bence önemli bir aşama. Tabii ki kolay bir şey olmadığını söylemek istiyorum. Öyle üç yılda herkesin de yapabileceği bir şey değil. Ama yine de yapanlar için de böyle bir istisna Modelin oluşturması da aslında kişilerin vatandaşlığa karşı motivasyonunu artırmak için de önemli bir detay bence. Bu arada tabii şuna da değinmek gerekiyor. Buradaki eğitim hayatınızda da üstün bir başarı gösterirseniz bu da yine bu özel uyum kapsamında size üç yılda vatandaş olabilme hakkı tanıyacak. Bu detayı da belirteyim. Ve bunlar dediğim gibi yeni yasa dahilinde olan şeyler, normalde bunlar asla yoktu. Şimdi sizlere Alman vatandaşı olmak için istenilen en önemli belgelerden bahsedeceğim. Ama bu belge listesine girmeden önce şuna da değinmek istiyorum. Şimdi bu vatandaşlık beş yıla düşürüldü ya. Siz beş yılda vatandaş olabilecek misiniz? Teknik olarak evet, ama güncel uygulamadaki halinin ben açıkçası beş yılda olacağını düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Çünkü Almanya'da bürokrasi ciddi anlamda ağır çalışıyor. Hele ki yoğunluk olduğu zaman buna ekstra bir kapasite ayırdıklarını düşünmüyorum. Bugüne kadar genel olarak çevremde gördüğüm, benim de bizzat deneyimlediğim şey bu şekilde oldu. Kaldı ki bunu Türkiye'deki vize başvurularının yoğunluğu ve randevuların gecikmesi gibi konularla da aslında birazcık ortaya koyabiliriz açıkçası. Mesela kendimizden doğrudan örnek vereyim. Bizim mesela süresiz oturum izni hakkımız varken, yani blue kartlı, mavi kartlı olarak yirmi dört ayda en az B bir Almanca sertifikası göstererek yirmi dört ayda başvuracağımız durumda artı bir yıl daha uzadı ve biz aslında üç buçuk yılda süresiz oturum izni aldık. Yani yirmi dört ay olduğunu düşünürsek aslında otuz beş ay gibi bir şeyden bahsedebiliriz. Bu da daha uzun bir süre yapıyor. Yani şunu demek istiyorum. Biz işlemleri başlattığımızda dahi proses bir yıla yakın sürdü. O süre içerisinde randevu almaya çalıştık. Randevu atanmadı. Daha sonradan iki ay sonra sanırım randevu atandı. iki ay sonra atanan randevu da altı yedi ay sonrasındaydı. Yani öyle ya da böyle bir yıla yakın bir zaman almıştı. Dolayısıyla vatandaşlık için de ben sürecin üç aşağı beş yukarı aynı olacağını sanıyorum. Hatta daha uzun bile olması mümkün. Çünkü bunu bekleyen çok fazla insan var. Çok fazla insanımız var. Bir yoğunlaşma olacak, bir yoğunluk olacak. Dolayısıyla da öyle beş yılda kimsenin hızlı bir şekilde vatandaşlığa geçişinin mümkün olmayacağını düşünüyorum. Normal şartlarda vatandaşlık başvuru işlemleri, yani bütün o proses, diyelim ki başvuru için randevu oluşturdunuz, başvuru evrağını doldurdunuz, gönderdiniz, belgelerinizi gönderdiniz. Aşağı yukarı zaten normalde de bir yıl süren bir aşamaydı. Tabii ki de bu bulunduğunuz şehre, eyalete göre de değişiklik gösterebiliyor ama eğer ki büyük şehirdeyseniz bir yıldan önce hiçbir şekilde tamamlanmıyor genellikle vatandaşlık süreçleri. Ama şimdi yoğunluğun da oluşacağını düşünürsek ki bunu şu anda bekleyen yaklaşık olarak bir buçuk milyon Türkiye vatandaşı var. Yani bir buçuk milyon kişi hemen hemen çifte vatandaşlığı bekliyor. Bu kadar bir büyük kalabalık kitleden bahsediyoruz. Bu tabii ki de bir yoğunluk oluşturacak. Dolayısıyla beş yılda vatandaş olmak ya da çifte vatandaşlığı, ikinci vatandaşlığı almak öyle hızlı bir şekilde olmayacak diye tahmin ediyorum. Buna bir zaman dilimi belirlemek gerçekten kolay değil açıkçası. Çünkü dediğim gibi normalde vatandaşlık işlemleri hemen hemen bir yıl, bir buçuk yıl sürerken belki de bu yoğunlukla bu süre iki katına çıkacak. Belki de iki yılda, üç yılda halledilecek. Ha, zamanla alakalı probleminiz yoksa bu da mühim değil. Siz burada yine süresiz oturumunuzla yaşamaya devam edip iki üç yıl sonra yeni pasaportunuzu alabilirsiniz. Ama günün sonunda sinir bozucu olan bir şey var ki o da maalesef sürekli beklemek. E, sabrınız varsa o konuda bir şey söylemeyeceğim ama yoksa temkinli olmaya ve beklemeye devam diyeceğiz. Tabii aslında konuyla alakası yok. Şu yorumda yapmam da gerekiyor ister istemez. Son zamanlarda A F D, yani buranın aşırı sağ dediğimiz, aslında ırkçı partisi diyebileceğimiz partinin de bir takım göçmenleri gönderme politikaları, planları ortaya çıkmıştı ve bu son on gündür Almanya'da çok fazla konuşuluyor. Almanya'nın dört bir yanında buna karşı insanlar sokaklarda eylemler yapıyorlar. Dün Hamburg'da büyük bir eylem gerçekleşti. Tüm Hamburg neredeyse bütün şehrin merkezini donattı, katıldı bu eylemlere. Hangi görüşten olursa olsun insanlar burada yerlerini aldı. Almanları da yer aldı, göçmenleri de yer aldı. Dediğim gibi kim olursa olsun bu gibi ayrıştırıcı dil karşıtı olan herkes burada yerini aldı. Ama günün sonunda işler bir yandan da bu noktaya gelirken, yani burada gizli bir ırkçılık yükselirken öte yandan da çifte vatandaşlık konusunda bir hayli hızlı bir şekilde sonuçlanması da sürpriz belki de. Şunun da altını çizelim. Yani burada ırkçılıkla alakalı belki ekstra bir yayın yaparız ya da işte yükselen göçmen karşıtlığı üzerine bir yayın yapabiliriz. Ama günümüzde çifte vatandaşlık gibi, vatandaşlığın kolaylaştırılması gibi konular konuşulurken öte yandan da bir de bu tarafı da görmek gerekiyor. Neyse, bunun dediğim gibi belki de konusu başka bir video olmalı. İsterseniz şimdi vatandaşlık için istenilen genel belgelere geçelim. Bu belgeleri ben telefonuma not aldım. Çünkü çok sayıda belge var. Hepsini aklımda tutmam mümkün değil. Arada eksik belgeler olmasın diye böyle sırayla sizlere bunları belirteceğim. Tabii bu bahsettiğim belgeler dışında sizden farklı bir takım belgeler de istenebilir. Bu birazcık sizin situasyonunuza bağlı değişebilir. Ama genel geçer belgeler benim size anlatacağım belgeler. Ee, büyük bir sürpriz olmazsa da bunların tamamı zaten sizden istenecek. O yüzden bu belgelere karşı siz de hazırlıklı olun derim. İstenilen en önemli belgelerden biri güncel Lebenslauf, yani bir C V, bir özgeçmiş isteniyor. Burada sizin hangi uyruklu olduğunuz özellikle yer almalı. Onun dışında akademik geçmişiniz, çalışma geçmişiniz, bunların tamamı yer almalı. Buna çok dikkat ediyorlar ve kronolojik sırayla olacak tabii. Güncel olmasına özen gösterin. İkincisi ise Geburtsurkunde dediğimiz belge. Bu belgede e, sizin Doğum belgeniz. Bunu nasıl alabilirsiniz? E-Devlet'te var. E-Devlet'ten bunu alabiliyorsunuz. Bir de tabii ki pasaportlar. Niye pasaportlar? Diyelim ki Türk vatandaşlığı dışında belki elinizde Amerikan vatandaşlığı var ya da farklı bir ülkenin vatandaşlığı var. Bunları da ibraz etmeniz gerekiyor yine vatandaşlık başvurusunda bulunurken. Bunun dışında şöyle bir belgemiz var. Ailenizin doğum belgesi, evlilik belgesi ve eğer ailenizde vefat eden bir aile bireyi varsa onun ölüm belgesi. Bu da e, yine ebeveynler tarafından istenilen belgelerden biri. Yine bunu siz de aileniz adına E-Devlet'ten indirebilir ve ibraz edebilirsiniz. Bir başka belgemiz ise evlilik cüzdanı ve belgeler. Yani geçmişte bir farklı evlilik, boşanma gibi durum varsa bunun da belgesi isteniyor. Ee, güncel evliliğiniz var ise bunun da evlilik cüzdanını göstermeniz gerekiyor. Bunun dışında şöyle bir belgemiz var. Reşit olmayan çocukların doğum belgeleri, yani on sekiz yaşın altındaki çocuklar için de doğum belgelerini sunmanız gerekiyor. Bir başka belgemiz ise okullarla alakalı. Okuldan alınan sertifikalar, entegrasyon sertifikası ve Almanca sertifikası. Yani Almanca kursuna gittiyseniz oradan edinmiş olduğunuz sertifikalar, entegrasyon kursu yaptıysanız oradan alınan belgeler, Almanya'da bir üniversite tamamladıysanız üniversiteden alınan sertifika ya da e, diplomalar bunun için geçerli. Bir de Ausbildungsnachweis var. Eğitimin kanıtı, yani örneğin mesleki eğitim aldıysanız onun tamamladığınıza dair kanıt diyebiliriz, sertifika. Bu da yine e, Almanya'da eğitim almış kişiler için önemli bir belge. Alman yasal emeklilik sigortasından alınan sigorta belgesi veya diğer emeklilik hükümlerinin kanıtı da düşünülebilir. Yani örneğin Lebensversicherung demiş mesela, hayat sağlık sigortası, hayat sigortası ya da işte e, Alman emekli kasasından alınan sigorta dökümü diyelim. Bu gibi belgeler de önemli. Özellikle Almanya'da çalışmış kişilerin zaten olmazsa olmaz önemli belgelerinden biri bunlar. Bunun dışında mevcut istihdam ve gelirin kanıtı. Mesela iş sözleşmesi olabilir, maaş bordrosu olabilir, bir iş yeriniz varsa iş yerinin kaydı olabilir. Bu gibi şeyler de yani işin finansal tarafı, gelir tarafı da önemli yine vatandaşlıkta sunulacak şeyler arasında. Eşin de yine aynı şekilde çalışma ve gelir belgesi. Eş olarak karı koca başvurulacaksa aynı şeyler tabii ki de her iki eş için de geçerli. Bunun dışında Nachweis über die Höhe der Miete demiş. Yani kiranın kanıtı, genellikle zaten kira vertraglarında, yani kira kontratlarında sizin ne kadar kira ödediğiniz yazar, onu da sunabilirsiniz. İstenilen belgeler bunlar. Şöyle telefonda bırakayım. Eğer sizin de sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa onu da aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Güncellemeler de oldukça yine hem YouTube'dan hem de Instagram'dan paylaşacağım. Bu sebeple beni Instagram'dan da Serkan Beyde olarak takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese Hamburg'dan selamlar.